Evet arkadaşlar, elimizdeki servisimize gelen Note dokuz Pro cihazımız var. <coughs> Şimdi arkadaşlar cihaz e, şarj işareti çıkıp kapanıyor. Şarj işareti çıkıp kapanıyor. Bunun sebebini ben bunu cihazın çektiği akıma göre bile ne olduğunu bak cihazı açmadan tahmin edebildim. Cihaz şu anda bakın görüyor musunuz? Logo çıkıyor, şarja geçiyor, kapanıyor. Bu şekilde duruyor ve buraya geçiyor. Ve <clears throat> bakın şimdi e, şarj <clears throat> çektiği ampere bakın. Bir saniye. Çektiği ampere bakın. Bakın sıfır beş çekiyor, sıfır bire geri dönüyor. Bakın sıfır iki, sıfır beş. Evet, şimdi geri dönüyor sıfır bir. Bunun ben arızasının ne olduğunu tahmin edebiliyorum. Ama şimdi bunu hep beraber size canlı canlı yapalım istedim. <clears throat> Logo çıkıp kapanıyor. Bunu çocuk e, şey oynarken ne derler? Elini oynarken telefonu yere mi düşürmüş galiba. Ondan sonra olmuş. Şimdi cihazın arka kapağını sökelim. Ve ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Aman e, teknik servis olarak e, nasıl diyeyim size, eski e, kurnazlara denk gelmeyin aman. Yani. <clears throat> Arkadaşlar bu şey değildir. E, saç kurutma makinesi diye bilginiz olsun. <clears throat> Evet, kapağı yeteri kadar ısıttıktan sonra şu şekilde çok fazla ileri gitmemek şartıyla şöyle ufak bir şekilde kapağın altına giriş yapalım. Ya da biraz daha, evet, varsa şu normalde aslında bende bir şey vardı, böyle biraz sert bir plastik vardı, onunla yapıyordum ama maalesef onu nereye koydum bulamadım. Neyse. Şimdi bunu yavaş yavaş dikkatli bir şekilde açalım arkadaşlar.
Evet. Isıtmayı düzgün bir şekilde yaptıktan sonra evet yavaş yavaş açmaya devam edin. Şurada arkadaşlar film var. Buraya dikkatli olun. Filme girmeyin. Ya bende sert bir plastik vardı. Onunla yapıyordum ama onu maalesef şu an bulamadım. Evet, şimdi yavaş yavaş kaldıralım. Düğmenin olduğu tarafa arkadaşlar fazla girmiyoruz. Çünkü orada film var. Açarken filmi koparabilirsiniz. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Bu önemli. Kaş yaparken göz çıkarmayalım. Evet, kapağı kırmadan düzgün bir şekilde ısı vererek söktük. Şimdi şu arkadaşlar tuşun çıkmasını engelleyen koruyucudur. Onu da kaybetmeyin. Evet arkadaşlar, şimdi size arızanın ne olduğunu size canlı canlı göstereyim. Canlı canlı heyecanlı. <coughs> Yani bu arızanın arkadaşlar, bakın akım çekme cihazından bile ben bunun ne olduğunu tahmin ettim. Ve yüzde doksan dokuz o çıkacak. Şimdi başka bir şey çıkıyormuş. <laughs> Yok, o çıkacak. Ne çıkacak arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın daha açmadan söylüyorum. Şu an söyleyeyim ben size. Arkadaşlar batarya konnektörü yerinden fırlamış. Daha bak cihazı açmadan arızanın ne olduğunu size söyledim. Daha sonra da hani açtıktan sonra söyledi demeyin diye. <coughs> Evet. Yani başka bir ihtimal daha var ama öncelik batarya arkadaşlar. Bakalım gerçekten de yerinden çıkmış mı? Evet. Bakın şimdi arkadaşlar, sadece yerine bastırdım. Ufak bir şekilde yerinden geri fırlamış. <coughs> Şimdi arkadaşlar bakın şeye bakalım. Bakın cihazdaki çektiği ampere göre. Görüyor musunuz arkadaşlar? bir altıya geldi. E şu an batarya zaten doluymuş. Onu da gösterdi. Normalde arkadaşlar batarya eğer ki boş olup da e, şarj işareti çıkıyorsa normal şartlarda burada bataryanın aküleme çekme gücü sıfır altı ile başlaması gerekiyordu. Ama ne yapıyor? sıfır bir yapıyor. sıfır beş yapıyor. Geri geliyordu. sıfır bir, sıfır beş geri geliyordu. Hatta bakın şöyle size ispatlı gösterelim. Şimdi <clears throat> batarya yerinden çıkartıyorum. Batarya yerinden söktüm. Bak abi şimdi. Bak sıfır dört sıfır beş. Görüyor musun? sıfır dört sıfır beş. sıfır iki sıfır bir sıfır dört sıfır beş. Yani batarya yokken bile arkadaşlar cihazın bu şekilde davranması normal arkadaşlar. Batarya konnektörü yerinden fırlamış. Arkadaşlar inşallah e, bu arızanıza, yani şöyle söyleyeyim. Bazı işte e, uyanık uyanık telefoncu arkadaşlar inşallah denk gelmezsiniz. Her zaman için söylüyorum arkadaşlar, vicdanlı tamirciye denk gelin inşallah. Yoksa yok bunun anakartı bozuk deyip de beş yüz altı yüz lira ödemek zorunda kalabilirsiniz. <coughs> Şimdi bunu arkadaşlar yerine takalım. Evet, taktık. <coughs> Bataryamızı yerine tam taktık. Koruyucumuzu yerine taktık. Normal şartlarda arkadaşlar yerinden fırlamaması gerekiyor. Ama muhtemelen bu bence ufak bir e, boşluk var sanırım. Yani bu üretimden kaynaklı olabilir ya da daha önce açmış kişi vidaları tam sıkmamış olabilir ihtimaller. <clears throat> Bundan dolayı olma ihtimali var. Daha önce açmışlardır. Fazla sıkmamıştır vidaları, gevşek bırakmıştır. Batarya yerinden fırlamıştır. Olabilir. Bu arızanın arkadaşlar hakkı nedir? Bana sorarsanız arkadaşlar. Şimdi kapak, kapağı çıkarıyorsunuz. Cam kapaktır. Buna vereceği, yani normal şartlarda arkadaşlar <clears throat> yüz elli ya da iki yüz lira demeleri hakkıdır.
Kapağın kırılma riski var. Kapak kırılırsa arkadaşlar zaten kapak aşağı yukarı beş dolar. <coughs> O da yüz elli lira para yapıyor. Yani bunu iki yüz lira demesi arkadaşlar e, mantıklı ama kalkıp da bu tarz arızayı e, abartanlar maalesef oluyor. O yüzden ki diyorum ki arkadaşlar her zaman için vicdanlı tamircilerle çalışmaya özen gösterin. İstanbul Avcılar'daysanız arkadaşlar buyurun gelin. Bir arızanız varsa yardımcı oluruz. <clears throat> Evet, bir Note dokuz Pro cihazının arızasını <clears throat> hep beraber canlı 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 canlı
Su ver dökeyim oraya.
evet canlı canlı arkadaşlar gerçekleştirdik. İşlemlerimiz bu kadar. Şimdi müşterimizi arayıp çağıracağız. Dediğim gibi arkadaşlar bu arızanın hakkı <coughs> iki yüz liradır. Hadi iki yüz elli diyelim maksimum. Ama arkadaşlar lütfen müşterinize doğru beyanda bulunursanız <clears throat> daha hoş olacaktır. Kazancınız, bereketiniz daha çok olacaktır arkadaşlar. <clears throat> Burada bataryanın bozuk çok çıkma ihtimali de vardı. Yok da değil arkadaşlar. Ama genelde var olan arızalardan bir tanesi bu arkadaşlar.
Ben de ben de şey için o değil. Ama dedim sen dedim.
<clears throat>
Bak dedim görüyor musun? Bana söyledim hasta olduğumu dedim. Beni hiç aramıyor dedim. Ne arayacaksan
Evet arkadaşlar, cihazımızı açalım. <clears throat>
neden aramadın sen? Vallahi ben de zannettim sen
Evet, işlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Ee, arkadaşlar verdiğiniz para paradan ziyade <clears throat> hakkıyla iş yapanlara arkadaşlar her zaman için eyvallah diyoruz. Ama maalesef bazı tamirciler şu batarya için yok anakart bozukmuş onu hallettim abi çok zordu falandı filandı abi bin lira versen yeter diyorlar ya. Gerçekten bilmiyorum da yani bu arkadaşlar ya neyse kendilerine bırakıyorum. Allah herkesi e, vicdanlı tamircilerle karşılaştırsın arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. <coughs> Teşekkür ederiz arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için. <coughs> Evet, cihazımız sağlam, çalışır durumda. Herkese teşekkürler arkadaşlar.